Tam adamına geldin abi. Taahhütlerimiz garantilidir. İşi aldık mı mezar teslimi bitiririz. Elimde çok yetenekli elemanlar var. Birinci mevki mi istiyorsun?
Lüks mevki olsun. Sağlığında gün görmedi zavallı, bari ölümünde hava bassın.
Tamam, anlaştık. Tabanca mı, bıçak mı, zehir mi, bomba mı?
En çabuk hangisidir?
Tabancayı tavsiye ederim.
Anlaştık, ben gideyim.
Dur. İyi ama kurban kim? Söylemedin ki.
Söylemedim mi?
Söylemedin, kim?
Ben.
Ha? Sen mi?
Ben ya. Parasıyla değil mi arkadaş?
Fark etmez abi. Seni çok sevdim ben. Acayip bir kiralık var elimde. Bu işi zevk için yapıyor. Öz babasına iş koydular, babasını bile temizledi.
Oh, ne hayırlı evlat be! Tam bana layık bir katil.